Ve güne sevgili Esra Harmanda ile başlıyoruz. İyi ki onunla başlıyoruz. Çok başarılı bir televizyoncu, çok sevgili bir arkadaşım, çok çalışkan bir arkadaşım.
İclal'cim sağ olasın.
Karşısında oturduğum zaman kendimi iyi hissettiğim bir insan. Böyle bir günde seninle bu işe başlamak, güne başlamak, programa başlamak gerçekten bana da iyi gelecek. İyi ki geldin, hoş geldin.
Ah canımsın benim. Aynı şeyleri düşünüyorum seninle ilgili, biliyorsun ya, olmadık zamanlarda telefon açarak, <laughs> birbirimize hal hatır sorarak. Sen de iyi ki varsın. Hep hayatı güzelleştiren bir kadınsın. O yüzden bugüne hele seninle başlamak bana da çok iyi geldi. İyi ki çağırdın. Sağ olasın.
Esra'cığım teşekkür ediyorum. Kırmadın, programımızı da e, iptal etmedin, geldin. Şimdi aslında bir araya geliş nedenimiz bu güzel kitapların e, vesile aslında. Seni sevenle seni buluşturan bir aracı haline geliyor değil mi? Yaptığın işi somut olarak elinde tutabilmek ne kadar güzel ve keyifli. İkincisi ne kadar oldu çıkalı? Bir, bir iki ayı geçti değil mi?
İlk, Nisan'da çıktı.
Hı hı.
Nisan'da İzmir'de TÜYAP Kitap Fuarı'na yetiştirdik biz onu.
Takip edebildiğim kadar.
İzmirliyim ya. İlk onla, <laughs> okurlarla orada buluşuyorum hep. O bana uğurlu geliyor hakikaten. Ee, ilki geçen Nisan'da, ikincisi bu Nisan'da çıktı.
Bu, aa iki bu. Ben bunu tutuyorum iki diye.
Evet.
Bu evet.
<laughs> İkincisi o, diğer elde tuttuğun o. Ee, bu bir seri olarak düşünüldü İclal'cim. Benim, e, sen ilk program konuğumdun. Hadi konuşalım da.
Evet.
Sonra o üç yıl devam etti.
Ya.
Nasıl uğurlu geldi bana. <laughs> Ama demiştim lütfen sen gel. İnanıyorum uğruna. Çok güzel şeyler olacak diye.
Çok güzel bir program yaptın ama orada.
Sağ olasın.
Yani başarılı bir işin engellenemez halinin en güzel örneklerinden bir tanesi. İlla majör kanalda olması gerekmiyor e, kendini göstermesi için başarılı bir işin. Dolayısıyla bu işe yeni başlayanlara da aslında ya da bu işi yapıp e, bizim gibi bir, bir geride bir hayli zamanı geride bırakan in, insanlar için de çok ciddi bir moral kaynağıydı.
Çok teşekkür ederim.
Değil mi?
Ben hakikaten çok severek, isteyerek, koşarak yaptım tüm zorluklarına rağmen bu işi İclal'cim. Onlar da böyle kitap haline gelmeye başlayınca hele yaptığın işin süre yazı yazmak gibi değil, kalıcı olduğunu görmek çok büyük mutlulukmuş. Hiç kitap yazmak gibi bir düşüncem yokken bir anda altın kitaplar geldi. Dediler ki yani çok güzel söyleşiler bunlar. Biz bunları derlemek, toparlamak, seninle birlikte bir kitap haline getirmek istiyoruz. Bizimle var mısın? Seve seve, koşa koşa, ne demek? <laughs> Yani oğluma bırakacağım şeyler bunlar benim.
Çok değerli bir şey bu yaptın.
Düşünebiliyor musun? Yaptığım belki programları bırakamayacağım ona ama kitaplarım kalacak ona hediye olarak.
Görüntü gerçekten uçup gidiyor. Oysa ne kadar değerli sözler. Benim de biliyorsun yazı kariyerimi başlatan şey televizyon günlüğümdür aslında.
Hakikaten öyle. Evet biliyorum.
Ee, yani o vakit e, söyleş e, çok eski, o da o zamanlar B R T vardı.
H B B döneminden izlerdim ben seni.
E, e, doksan dokuz depremi olmuştu o vakit.
Sonra tabii B R T.
Eve gidip bugün Aydın Boysan dedi ki, Esra Harmanda dedi ki, o böyle yaptı dedi ki dediğim o kitap umulmadık bir yazı kariyeri açtı. Hiç plan, planımda olmayan bir şeydi o.
Çok. Ama zaten metinlerin o kadar etkileyiciydi ki senin. Konukların gelmeden önce hazırladığın o metinler.
Hmm. Hatırlar mısın onu?
Hatırlamaz mıyım? Ne kadar gözlerim dolu dolu ben takip ederdim senin o metinlerini. Ee, çok güzel bir kalemin var.
Teşekkür ederim.
Kalbindekileri çok güzel damıtıyorsun kaleminle. Kolay bir şey değil bu elbette. Ama o zamandan belliydi senin zaten yazarak çizerek bir şey yapacağın. <laughs> Çok da güzel ilerledi kariyerin. Şimdi senin de kitabın çıktı.
Evet evet çok yeni çıktı.
Bir Cihan Kafes.
Evet.
Ben şimdi Moda'da oturuyorum ya, Kadıköy'e iniyorum. Her tarafta senin kitapların var. Kitapçıların önünde.
Gerçekten.
Müthiş güzel.
Ne güzel.
Maşallah. Maşallah daha da iyi olsun.
Türkiye şu sıcak gündemini atlatıp da gerçekten güneşin sıcağıyla güzel bir yaz yaşayabilse yaptığımız işleri ne kadar rahat ve sevgiyle paylaşabileceğiz, anlatabileceğiz aslında ama yine de biz şimdi hayatın iyi tarafından tutunalım bakalım.
Ya evet. Değil mi? Evet.
Ee, sanatla, kitapla e, varoluş gibisi yok. Sen çok eski bir televizyoncusun, eski bir Türkiye güzelisin.
Evet. <laughs>
Eski demek de ne kadar garip geldi bana birden.
Bir şey söyleyeceğim.
Kaç yıl olmuş?
Eskidik o ayrı. Ama tarihlerden bahsetmeyeceğiz değil mi?
Etmeyelim mi? Olur etmeyelim ya, aman o, o daha hala böyle şey görünüyor diye rahatlıkla konuşuyorum.
Etmeyelim. Geçmiş zaman. <laughs> Unuttuk bile. Türkiye güzeli ne haddime, boyum bir kere yetmiyor Türkiye güzellerine boyuna da.
Yüz güzeli miydin?
E, Ege'de Yeni Asır gazetesinin yaptığı bir şeydi o.
Hı hı.
Güzellik yarışması bölgesel bir şeydi. Orada yüz güzeli seçildim. Yoksa ne boyum o güzellerin boyuna erişebilecek bir şeydi. <laughs> Yani o kadar değil. Ama bizim için çok önemliydi Yeni Asır gazetesinin güzellik yarışması. Çünkü işte Jülide Ateşler, Defne Samyelileri falan hep güzellik yarışmalarıyla bir yere gelmişti. Ee, Dolayısıyla oradan tutunmak istedim ben mesleğe.
Has bir İzmirlisin sen. Yeni Asır da hala Ege'nin bugün de e, o günden bu yana hiçbir şekilde etkisini kaybetmemiş.
Gerçekten öyle. Etkili gazetesidir. E, A T V'nin, Sabah'ın, A, A Haber'in annesidir Yeni Asır.
Türkiye'nin en önemli, evet. Ya yerel olarak bu kadar güçlü kalabilmek ne kadar önemli değil mi?
Hepsi oradan doğdu. Tabii.
Yani Amerika'daki örnekleri gibi e,
Çok çok. Türkiye'nin en köklü gazetelerinden bir tanesi olmayı başardı bölgesel olup da. Ben bir örneğini daha duymadım bugüne kadar.
üstelik bir kadın genel yayın yönetmeni de var ki <laughs> sevgili Şebnem izliyorsa ona da sevgilerimizi gönderelim.
Şebnem Bursalı, sevgiyle kucaklıyoruz onu.
İşini fevkalade güzel yapan çok değerli bir arkadaşımızdır.
Çok güzel yapıyor hakikaten.
E, peki sen e, akıllı bıdık diyeceğim böyle. <laughs> Hani o zaman da <laughs> e, sevdiğim arkadaşlarıma söylediğim bir şeydir.
<laughs> Sen ne dersen kabul. <laughs> Canım benim.
Hem güzel, hem yaratıcı, hem çalışkan, e, hem de bütün bunları bir arada götürürken fikriyle, davranışıyla hepsini e, birlikte organize etmek çok zor bir şeydir.
Çok sağ ol.
Hem duruşunu muhafaza edeceksin, medyada varlığını sürdüreceksin, bir anne olarak çalışacaksın. E, sevilme meselesi de zordur bütün bunlar varken. Hepsini birlikte bir araya getirdiğin için tatlı bir çizgi film hitabıyla <laughs> sesleniyorum.
<laughs> Akıllı bıdık.
Ee, ne kadar oldu şimdi ee, oğlun?
Ben e, Erbil iki bin iki doğumlu.
Haziran'ın yirmi üçünde artık on bir olacak. Kocaman bir delikanlı oldu. Biz birlikte büyüyoruz onunla. Çocuklarımızla. İşte senin de kızın aynı yaşlarda.
Aynen. O da iki bin ikili.
Evet. Ve sen benden sonra doğurdun. Benim Haziran doğumlu.
Evet, ben sonbaharda.
Aramıştım seni. Bir şeye ihtiyacın olursa bir anne olarak yardım hazırım diye.
Hı hı.
Çünkü ben çok boşluğunu hissettim. Annem burada değildi, uzaktaydı. Bizim çevremizde komşuluklar çok e, girift değil birbiriyle. Ha, tek başıma büyüttüm oğlumu. Bir yardımcım da yoktu. Dolayısıyla böyle bir akıl verene hep ihtiyaç duyuyordum.
O dönem işe de ara verdin değil mi?
Verdim. Dört yıl ara verdim ben. İclal'cim doyamadım çocuğa. <laughs> Hemen başlarım diyordum ama yok. E, onun o yürüyüşünü, gülüşünü, ne bileyim ilk sözlerini kaçırmayayım istedim.
Çok iyi yapmışsın. Çok iyi yapmışsın.
Sevdim de, burcum da yengeç, böyle evcimen. E, dediler ki sen neyine güveniyorsun? Marka değilsin. Arkadan bir sürü çıtır arkadaşımız da geliyorken tekrar bu işlere döndüğünde ne yapabileceksin? Vallahi dönmesem de olur dedim ya. Ben sevdim yani <laughs> oğlumla beraber haşır neşir olmayı. E bundan sonra öyle devam ederim. Ne olacak ki? Sonra e, işte gazetede köşe yazı yazmam teklif edildi İzmir'de gazetem Ege tarafından. E, beraberinde internette bu Panafilm'in kurduğu gazetem Ege şey e, Yazete nokta com pardon.
Hı.
Orada bir köşe yazmam teklif edildi. Derken Sözcü gazetesi geldi. Dediler ki hafta sonu pazar röportajları yaptırmak istiyoruz seninle. Bizimle yapar mısın? E, o dönemde boş durmadım. Ben de bunlara daha çok eğildim.
Hı. Hı.
E, gazetedeki röportajlar oldukça ses getirmeye başladı. İşte mesela e, Fazıl Say röportajı bunlardan bir tanesidir.
Ne demişti?
Çok kapılarını açmadığı bir dönemde. E, onun hani gitsin buradan dendiği bir dönemde.
Hı. Kızımla birlikte e, gitmeyi düşünüyorum dediği röportaj.
Evet, gitmeyi düşündüğü bir dönemde. Evet, o acılarından bahsetmişti.
Çünkü bazı röportajlar var, bak şak diye hatırlıyoruz. Demek ki gerçekten e, ülkenin basın tarihine de yer etmiş bir şey röportajlar.
<laughs> Ya onlar işte hep bana bir e, nazar boncuğu oldu bilinmemde. Ondan sonra Kanal A dedi ki gel bu röportajların çok güzel, bunu ekrana taşıyalım seninle birlikte ve Kanal A'daki hikayem de öyledir e, benim. Başlangıç hikayem. Hatta giderken demiştim ki ama benim hani çocuğum var vesaire, ben ona da vakit ayıracağım. Allah'tan e, biri Çamlıca'da, ben Moda'da oturuyorum yakında. Hiç onu dert etme dediler. Yani çok fazla senin üstüne gitmeyiz biz bu konuda. Sen zaten biliyorsun ne yapacağını. E, öyle başladı tekrar dönüşüm.
Fakat e, öğle saatlerinde yapardın o programı, e, tek konuk alırdın ve bir gazete, bir dergi röportajı kıvamında tatlı tatlı insanlarla sohbet ederken çok e, hem mesleki anlamda hem yaşamlarında çok önemli noktalara temas ederek bir sürü şeyi çok güzel alıyordun.
Bir buçuk gibi, evet. Evet.
Ve çok geniş bir e, konuk e, şeyin vardı, yelpazen vardı.
Spektrumda evet konuk aldım. Çok haklısın.
Ee, en ünlü gazeteciler, bilim adamları, asla çıkmaz denilen, kesinlikle konuşulmaz denilen kişiler.
Nasıl ikna ediyordun onları?
Ay, çok zor oluyordu İclal'cim.
Ya ben diyordum ki ne kadar kolay, herkes geliyor Esra'ya.
Gerçekten öyle. Hiç... <laughs> Çünkü bir kere öğle saati olduğu için kadın kuşağında biz yer almayız diyorlardı.
Evet.
Ona önce ikna ediyordum. Diyordum ki bu kadın kuşağı programı değil. Maalesef bu saat verildi bana. Ama yaptığım iş o değil. Ne olur bunu e, yanlış anlamayın. Sonra e, bir kere hepsi Avrupa yakasında ağırlıklı oturuyorlardı ya da işleri hep orada medyanın biliyorsun. Ama ben Anadolu yakasında bir kanalda çalışıyordum. Bir kere bütün günlerini bana endekslemek zorunda kalacaklardı. Bu yüzden hayır. Ben isim değilim, programım bilinen bir program değil, kanalım çok o dönem bilinen bir kanal olmadığı için hakikaten çok zorlandım. Ama yılmadım. <laughs> Bu işi yapacağım dedim ve her gün bir günüm boş geçmeden hep kendi dalında saygınlığıyla marka olmuş isimleri aldım ben. Ee, bana deli dediler, yapamazsın dediler. Yok dedim, ben bu işe baş koydum, yapacağım. Gecem gündüzüm hepsi birbirine karıştı. Ama çok sevince insan hakikaten hiçbir tarafını görmüyor. Yani zorluklarını.
Sabırla aradın ikna edene kadar.
Sabır, çok sabırlıyımdır.
Ama sonra zaten bir gelen bir diğerine referans alarak geliyor.
Evet.
Ve e, aldığın isimler Ahmet Hakan, Emre Kongar, Coşkun Aral, Mine Kırıkkanat, Taha Akyol, Mesut Yar, Ali Bayramoğlu, İpek Çalışlar, Nebil Özgentürk, Hakkı Devrim, Ali Saydam, Nedim Şener, Yekta Kopan, Enver Aysever, Burcu Esmersoy, Fatih Portakal, İrfan Değirmenci, Mirgün Cabas'ı görüyorum burada, Aziz Üstel'i görüyorum, Banu Güven'i görüyorum, ee, Oğuz Haksever'i görüyorum.
Evet öyle oldu hakikaten. <laughs> Ya bunlar tabii çok bir kısmı. Daha bunun seri olarak devamı gelecek inşallah.
Evet. Yapacak mısın üçüncüyü de? Bence yap.
A, tabii tabii. Tabii yapacağım. Çünkü e, hakikaten çok değerli benimle paylaştığınız şeyler. Hatta gelen konuklarım da dediler ya biz her yerde konuşmadığımız şeyleri konuştuk. Keşke bunu bir kitap yapsan da bize de hatıra kalsa. O yüzden e, yani yayın evim de öyle yola çıktı. Daha yap, yapmak istediğim çok kişi var. Seni alamadım daha.
<laughs> Ben çok sık e, Türkiye gibi gündemi hızlı değişen bir insan olduğum için bakalım hangisini yakalayacağız.
Yayın, o, alacağım kitabıma. Bülent Ortaçgil var. <laughs> Ertuğrul Özkök var, Bülent Ortaçgil var, Fehmi Koru var. Bir sürü bir sürü yine yapmak istediğim, içinde e, hani kitabımın olsun istediğim isim var içimde ukde kalan. Onlara da yer vermek istiyoruz inşallah önümüzdeki şeylerde.
Çok da güzel hazırlıyorsun. Sana ki, e, konuk olmak çok keyifli ve çok güzel bir şeydi.
Çok teşekkür ederim.
E, bu kadar güzel bir işi aslında markalaştırdın. E, oyunculukta yaptın daha önce, e, şov programları da sundun yanlış hatırlamıyorsam.
Evet evet çok haklısın. Aynen öyle.
Yani e, eğlenceli yanında var ama sonuçta soru sorarak e, ve o sorulara tatlı sohbet alıp Kimseyi de gücendirmeden üstelik. Kimsenin kalbini kırmadan da yapılıyormuş bu işi göstererek. Gelen konuğun üzerinde zeka gösterisi yapmadan da aslında ne kadar e, çalışıldığının iyi örneklerinden birisiydi. Çünkü bazen böyle şeyler de var ya, gelen konuk üzerinden kendini iyiye çeken, <laughs> temize çekenler.
<laughs> Vardır, doğru.
Dolayısıyla o anlamda çok iyi. Nasıl cesaret ettin?
Ne kadar ilginç nüansları yakalamışsın ama tebrik ediyorum seni hakikaten. Bak, iyi bir programcı ve gazeteci olduğun <laughs> nasıl belli hakikaten.
Estağfurullah. Neden?
Çünkü bunlar herkesin görebildiği şeyler değil.
Evet, kalp kırmadan da bir insanın ağzından her lafı alabilir. Aynı zamanda zeki de kalabilirsin. <laughs> Yani bunun göstergesi illa gelen konuğunu yerden yere vurmak ya da onun yaşamındaki belki de konuşmak istemediği şeyleri ortaya çıkarmak büyük gazetecilik hadisesi değil. Söylenmeyen bir şeyi yürekten çıkartmak bence asıl iş.
Yüzde yüz öyle.
İnsanların aklında kalan e, kendine çekeceği şeydir. İşte bütün bunu fevkalade başarılı bir hale getirmişken, e, bir marka yaratmışken, e, yine konuğundan çok konuşan bir kötü sunucu örneği ama dur arkadaş sohbeti diye bakın.
Hepsi... <laughs> Hayır, hayır, olur mu? Ben seni dinlemeye bayılıyorum.
Nasıl oldu da
Hakikaten öyle. Yani e, sözün güzel, aynen öyle, yüreğin güzel.
sohbet ediyoruz, sen beni hoş gör ne olur.
E, İclal'cığım çok hakikaten kolay değildi. Bana bir kere kendilerini teslim etmekte hep tereddüt yaşadılar. Bunlar duayen gazeteciler, oyuncular, edebiyatçılar, iş adamları, işte ne bileyim hani kendi dallarında çok iyi isimler. Geliyorlardı hani <laughs> ne, ne konuşacağız acaba falan diyorlardı. Hani yine her yerde konuştuğumuz şeyleri soracak ve biz gideceğiz. Bülent Ortaçgil mesela e, geldiğinde e, elim ayağım titredi hakikaten. Dedi ki hani söz verdiğim için geldim ama dedi yani hazırlandın mı sen, iyi biliyor musun beni dedi.
Evet, biraz moral bozucu başlar o.
Evet öyle. Eyvah dedim, yandık herhalde. E, Bülent Bey hani böyle gergin geldi ama ben mutlaka konuklarımla bir araya gelmeye gayret ediyorum yayından önce. Bir iki küçük e, sohbetle hem o ortamın dostluk ve sıcaklık içerisinde bana güvenebileceklerini anlatacağım bir zaman dilimi oluyor o. Hem de gergin de geliyorlar. Bir şey mi kızıp gelmişler, mutlu mu geldiler bir şey, onu da anlamak adına empati yapmak çok önemli ya. Mutlaka bir kahve içerdim yayından önce erken gelip onlarla. İşte Bülent Bey böyle söyledi. Dedim ki kendinizi bana emanet edin lütfen. Biliyorum ki buradan çıkışta çok mutlu ayrılacaksınız. Çok inanmadı bana. Ama yayın o kadar güzel <laughs> geçti ki. E, Twitter'dan mesajlar. E, biz Bülent Ortaçgil'i ilk defa bu kadar eğlenirken gördük bir programda. İlk defa bu kadar gülerken gördük diye. O da çok mutlu oldu ve defterime şöyle yazdı. Bazı insanlar vardır aynı anda hem bas çalar, Hem işte klavye çalar, hem davul çalar, tek kişilik orkestradır. Ben sende onu gördüm. Sen tek kişilik orkestrasın ve buradan çok mutlu ayrılıyorum diye yazdı. İşte bundan daha büyük bir <laughs> onur ve mutluluk olamaz benim için.
Ne güzel. <laughs> Değil mi? Yani konuğundan.
Getirmek zordu ama işte giderken asıl benim için zor olan iyi hatırlanmaktı.
Evet.
Çok şükür o oldu işte.
Evet. Çok keyifli bir şeydir.
O, onu başarmak güzel.
Yani çok güzel bir şeydir o. Peki bütün bunları yaparken sonra sana dediler ki gel, büyük kanallardan bir tanesi, üstelik bir devlet kanalı, e, tekrar e, kadın kuşağı programına alıyoruz seni. Zor oldu mu o kararı vermen?
Ee, zor oldu. Şöyle zor oldu. Hani burada o kadar e, marka isimleri ağırlıyordum ki ve işte sorularından metinlerine kadar içinde kendimi bulduğum bir işti. Sonra
Programın aynı zamanda yapıyordun da, modere de ediyordun.
evet, aynen öyle.
Evet. Hı hı.
Yani her şey, bütün e, ipler benim elimdeydi ve her türlü sorumluluğun altına ben giriyordum. Arkasında duruyordum yaptığım işin. E, fakat burada e, bir devlet kanalında T R T bir'de çalışmak benim en büyük hayalimdi. Fakat zorluklarını da e, düşündüm beraberinde. Çünkü e, el hareketim, kol hareketim, ağzından çıkan bir cümle, sözcüklerin yan yana dizilişi bile insanlar tarafından dikkatle takip ediliyor.
Dikkatle takip ediyor.
Diğer kanallar gibi değil. Bir de hani e, kadın kuşağı ya işte hani yani.
Ya. <laughs>
O yüzden e, bu bana hani beni tatmin eder mi diye gibi düşündüm, düşünmedim değil ama iyi fikir diğer kadın kuşaklarından o kadar farklı bir e, konsept de sunuldu ki bana.
Acaba geri adım atıyor muyum?
Dediler ki biz burada o gördüğün işte içinde mağdurların bolca yer aldığı, e, üçüncü sayfa haberlerindeki polisiyelerin olduğu, vur patlasın çal oynasın, haydi bakalım eller havaya olmadığı.
Yapmak istemediğin iş değil dediler yani.
Evet evet magazinin hani dedikodu boyutun olmadığı bir şey yapacağız biz. Böyle de olunca bir de T R T bir hakikaten hayaldeki kanal. Ben de koşarak ve severek kabul ettim.
Nasıl gidiyor şimdi?
E, dün sezon finali yaptık İclal'cim.
Aa, tatile girdiniz.
Tatile girdik, evet.
Hadi bakalım.
Güzel gitti. E, elimizde reyting anlamında e, savaşabileceğimiz hiçbir silahımız yoktu. Bu saydıklarım birer reyting yapan unsurdur, bilirsin. Birilerini birbirlerine kırdırırsın, hafif kavga ettirirsin falan.
Öyle çok konuk odaklı da değil programınız sizin.
Evet evet biz hep iyi fikirler vermeye gayret eden bir formatta gitti. O T R T'nin kurumsal kimliği, sorumluluğunun üzerinde e, yapılan bir işti. E, toplumları doğru yönlendirmek, aile yapısını korumak, ilişkileri düzenlemek. Beraberinde bizde de mesela kaliteli yaşam gününde doktorlarımız vardı, egzersiz yaptığımız bölümler vardı. Kadını ilgilendiren hakikaten konuların yer aldığı bir kuşak programıydı.
Reyting almaz dedim ben başta e, program gitmeden önce. Sonra inandım programa ilk haftadan sonra. Yok bu çok da güzel gidecek diye. Bu sefer etraftan çok yok bu iş olmaz diyenler oldu. <laughs> Çok olur biliyorsun. <laughs> Hiçbir zaman.
Nasıl da demoralize eder değil mi? Herkes her şey, her konuda nasıl fikri vardır.
Ya.
Hele o Twitter denilen hızlı saniyede yirmi tweetin düştüğü, e, insanı allak bullak eden bir şeyde, arenada.
Bilirler herkes her şeyi. Sadece Twitter'da değil, dışarıdan yapım şirketleri, arkadaşlarımız, gruplarımız, aynen öyle.
Arkadaşlar, arkadaş saydıkların diyelim. <laughs>
Bana gelenler var, bana gelmeyenler var, yöneticilerimize ulaşanlar var, ulaşamayanlar var. Böyle çok şeyler oldu. Ama seyirci teveccüh gösterdi hakikaten. İltifat etti, izledi. Programı bir yere getiren seyircidir. Biz bir şeyler yaparız ama onlar orada yoksa yaptığımız şeyin hiçbir önemi yoktur. Çok güzel reytinglerle devam etti program. Demek ki böyle şeyler de yapılabiliyormuş. Sade, içine çok fazla şey yerleştirmediğin, sadece ihtiyaca hitap eden konuların yer aldığı programlarda tutuyormuş.
Kesinlikle.
Biz bunu göstermiş olduk galiba iyi fikirde.
Şaka gibi ben Esra'yla daha kırk dakika konuşurdum gerçekten mi?
Bitiyor mu? <laughs>
<laughs> İyi, vallahi hiç saate bile bakmadım. Esra'cığım çok teşekkür ediyorum vakit ayırıp geldiğin için.
Ben çok teşekkür ederim ağırladığın için.
Yaptığın güzel işleri e, çok severek hem bir parçası olan hem takip eden biriyim. E,
Ben de seni öyle.
kalp kalbe karşı derler.
Hem yazdıklarınla hem söylemlerinle <laughs> her zaman.
<laughs> Sen de beni düşündün mü? <laughs> Çok teşekkür ediyorum sana.
Sağ olasın. Çok teşekkürler.
İnşallah üçüncüsüyle de ağırlayacağız seni. Ve dilerim üçüncüdeki konuklardan birisi de kalıcı bir gündem maddesiyle ben olurum.
İnşallah. <laughs> Evet, sen kesinlikle öyle.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum Esra'cığım.
Kesinlikle olacak. Ben çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ee, kolay değil bu yayınlar. Ee, ama sen üstesinden gelebilecek bir kadınsın. Her zaman yaptığın işlerde de o başarıdasın. Ee, Allah kolaylık versin diyeceğim.
Teşekkür ederim. Hepimize diyelim, hepimize.
<laughs>
Şimdi haber merkezine bağlanıyoruz. Haberlerin ardından programımız devam edecek.